Merhaba beyler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Zula Mobile'da artı on dört A K kırk yedi ile oynayacağız beyler. Sabotaj girelim hemen artı on dört A K kırk yedi ile. Bu arada bakın, şeyi İngilizce yaptım, dili. Bakın girişte ne diyor? Komutları falan da İngilizce söylüyor baya. Selamun aleyküm yerine hello everyone ne diyor. İyi bakın, göstereceğim size şimdi. Böyle daha çok hoşuma gitti nedense. Bu arada beyler, açıklamadaki linkten çekilişe katılabilirsiniz. otuz adet platin silah kasası ve üç kişiye dağıtıyorum. F dört geldi. F S Vortex. Ha, tamam, sıkıntı yok. Bunlar akademiden. Bakın beyler ne diyor? Bunu selamünaleyküm demek. Yani hello merhaba demek tamam da. O hile var. Hile var beyler ya. Bakalım hileye karşı bir şeyler yapabilecek mi? Hile dibimize doğmuş abi. İki tane hile var ya. Bir tane de değil ki abi, saçmalığa baksana. Vurduk abi bir tanesini.
Double kill.
İkisini de vurduk abi. İki hileyi de vurduk.
Leader killer.
Ama F dört bizi vurdu.
Gladio win.
Helal lan size. İki hileyi vurduk abi. Ama F dörde vurulduk. Bu da şans işi abi. Beyler bakın, karşınıza hile geldiği zaman her zaman sırtınız duvara bakın diyecektim. Adam bir de wallhack'miş. <laughs> Beyler ben bu odadan çıkıyorum ya. Bir adam gibi bir oyun oynatmadılar bize. Bu arada otuz level oldum. otuz bir olmak istiyorum hemen. Girdik bir elde sabotaj Safranbolu. Abi oyun hile doldu ya. Var ya cidden tepki falan vermiyorum ama. Şu beta'dan bir kalksın oyun, hala hileler devam ederse yani oyunu bırakma ve yerine bile gelirim. Bırakma noktasına bile gelebilirim yani. Çünkü oyun hile dolu beyler.
Yani inşallah hileler falan kalkar tabi. Beta'da yeni silahlar, yeni haritalar gelir. Şöyle şu oyunu P U B G gibi yapmak abi iki gigabayt olsun abi. Ama yani oyun güzel olsun. Anlıyor musun yani? Bu arada bizim takıma Ceyda geldi. Ceyda. İnşallah hile yoktur. Bazıları abi hile var ama belli etmiyor. Hani o tarz insanlar da var. Şey yapıyorlar. İzleme hilesi açıyorlar. Aimbot açıyorlar. Hani hız falan açmıyorlar ki hile oldukları belli olmasın. Tabi geri ödeme yapanlar banlandı ama hile yapanlar banlanmadı. Bu da böyle bir saçmalık cidden. Lan oğlum nasıl çaldın Ceyda? Arkamızda da adam var. Lan oğlum ne oluyor? Onun bir C beşi hak ettiğini düşünüyorum beyler. Nereye gitti o? Al şunu.
Bomber. Leader killer.
Hemen şurada. Bu B N'de kalmış o. B N dalmadı mı?
Headshot. Double kill. Leader killer. One enemy left. Bomb planted.
Kurduk bombayı hemen. Bak şimdi C beşi hak ettin.
Triple kill. Gladio win.
Çok güzel C beş yedi abi. Kafasına. Artı on dört A K kırk yedi dedik abi, A K ile oynamıyoruz. O da ayrı bir saçmalık. Ama oynayacağız. Lan oğlum kendimizi kör edeceğiz. Kör oldu. İnşallah atmamıştır o bombayı. Tabi bazen yüksek grafikteyken beyler. Hadi göster bir daha. Şurada var bak. Abi ya. Bizim takımın ne iş yaptığını bilmiyorum abi. Orada oyalamıyorlar mı onları ya? Oha, o kadar canını indirdim, vuramazlar bile. Helal Ceyda. Ceyda alacak ya. Birinin canı az zaten. Diğeri sinip. Ceyda'ya bırakıyoruz ya oyunu. dört ve dörtmüş bu arada.
Bomb planted.
Kurumohu.
Haydi Ceyda helal. Ceyda alacak dedim abi ben. Ceyda alır. Helal Ceyda falan diyorum da tanımam ha kızı. Hadi Ceyda hadi. Helal be sana. Abi şu İngilizce olması çok değişik olmadı mı ya? Komutları falan da İngilizce veriyor. Şöyle bir Rusça ya da Çekçe gelse sürekli o dilde oynayacağım abi. Rusça ya da Çekçe. Şu an sadece İngilizce var, Türkçe var.
Leader killer.
Leader Killer. Evet dostum. Leader Killer. Bak kaşara bak sen. Gene bu kutu arkası bug yapıyordu. Yakaladım onu. Hemen karşımda abi.
Bomb planted.
Fiti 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 fiti.
Triple kill.
Trindle ne diyor la bu?
One enemy left.
<laughs> Hadi bir T K nerede o? Buralarda o zaman. Bizimki o tarafa doğru sıktığına göre bu tarafa sıkıp nereye gitti o? A'daymış la. Bizim adamın kafası güzel ya. Sıktığı yer City abi. Sıktığı yer B. Ceyda öldürecek abi, ben biliyorum. Çünkü Ceyda bize bırakmaz. Ben biliyorum abi Ceyda'yı.
Glad you win.
Ben Ceyda'yı biliyorum. <laughs> Daha ilk oyunum abi, Ceyda'yı nereden biliyorsam artık. Kara gecelerden. <laughs> Hemen şöyle City'den girelim bu sefer de. Sinip yemezsek güzel olur. Sinip yemeyeceğiz. Sinip yemeyeceğiz. Şuradan dolanacağım abi kısa tutan yoksa. yedi can nasıl oldu la? Şurada biri var. O neredeydi la? Üstümüzdeymiş, ben kutu arkası sanıyorum adamı. Tamam, Ceyda bu eli verir bence bak. Ben hangi elin gidip hangi elin gitmeyeceğini anlıyorum. Ceyda yine aynı taktiği yapacak ama bu eli verecek. Çünkü B'de adam vardı en son. Geldi. Ceyda bir kill alır, iki kill alır, üçüncü alamayacak. Bakın Ceyda'nın oynayışından sezdim beyler. Oğlum karşı takım çok kör la, vurmuyorlar.
Ceyda şu an kör. Onlar kendilerini de kör etti ama. Oğlum Ceyda alıyor ha harbi. Ceyda alma. Kurdu bombasını da.
Bomb planted.
Ha Ceyda aldı bile. Abi adama baksana nereye sıkıyor. Ama Ceyda'yı aldı la. Hayret. B N Vedo. Bedo'ymuş. Vedo değilmiş lan.
Bomb defused. Zula.
Sorry diyor bir de.
You're good.
İyisin dedim ben de.
Go, go, go. Thank you.
Ya bana thank you thank you diyor ya. Hayırdır ya bu şeyde. Bana thank you diyeni var ya. Şöyle bir hemen bakayım. Kimse yok abi burada. Şuraya bir dikkatlice bakmam lazım. Orada var. Çok az canı kaldı.
Leader killer.
Abi orada başka biri daha var. Benim de çok az canım var. Göstermesi lazım.
One enemy left.
Helal Ceyda. Lan oğlum kendi kendine niye ateş ediyor bu?
Bomb planted.
Yüksek grafiği alınca nedense böyle saçma sapan hareketler oluyor.
Headshot.
Abi buradan nasıl H S atarsın?
Gladio win.
Buradan bu Glock'la nasıl H S atarsın? Bundan sonra Glock'çuyum abi. Bundan sonra Glock'la oynayacağım. H S F'ydi ya. Glock, Glock, Glock. Var mı mid? Hayır. Oha abi ikili bomba nasıl o kadar can götürebilir de? Orada. Lan. Oğlum bu botlar ne yaşıyor ya?
Bomb planted.
İnsan hiç öyle bir hareket yapar mı yani? Promoho da gitti. El gitti. Gitti gitti. Vedo Bedo bombayı imha edecek. Güzel abi, en azından eğleniyoruz. Bak şifre ne biliyor musunuz?
Bomb defused.
yetmiş üç dört yüz yirmi bir.
Zula win.
Şifre budur abi.
Oo, koru tarafına geçtik. Şimdi işte işler değişir. Ceyda da çıktı, dört ve iki güzel. Ya dört ve bir sayılır. Bizim adam büyük ihtimal kill falan alamayacak. Lan oğlum ikinizin de canı az. İlla Glock Show mu yapalım? Bakın şimdi taktiğe bak, taktiğe bak, taktiğe. Bizim adam arkaları da hepsini.
You are alone.
Taktiğe bak, taktiğe. Geleceksin oğlum elbet. A gitmesin o. A da gidebilir abi. Ses vermiyor şu an.
Bomb planted.
A gitmiş bile. Bizim taktik çöp oldu abi. Şu an tünelden bana bakıyor da olabilir. Arkamdan mı sıktı bana mı öyle?
Double kill. Leader killer. One enemy left.
Bomba nerede? Bomba bomba. Öldük abi, gitti.
Zula win.
Gitti yer. O adam neredeymiş la? Bu adam hala buradaymış. <laughs>
Hello everyone.
B'yi tutuyoruz da bizim adam A'yı tutamıyor. Ha, gerçi ondan bir şey de beklemiyorum da. Bakın şimdi. Bazen kendi kendine ateş ediyor beyler. Helal muhu. Bak <laughs> taktik belli abi, adam arkalıyor. T A gitmişler bile.
Bomb planted.
Bizim adam A'yı tutamıyor ama onların taktiği de bu. Sen benim artı on dört A K kırk yedime şekil mi yapıyorsun? Yaparsın ya. <laughs> Sıkıntı yok, yaparsın. Haydi muhu.
Muhucum kill alıyor arada ya.
Zula win.
Adam benim A K'yi aldı. Yıldırım desenli artı on dört kabus refleksli. Kompleksli A K kırk yedi. Ya bak A'yı tut geri zekalı. A'yı tut, benim peşimden geliyor ya. Git B'yi tut o zaman. Salak ol. Salak olma. Şurada dururum. Varsa gelen helal. Bizim Muho da indiriyor ha M dört A birle. Ulan sen nereye geldin lan? Lan C beş al.
Massacre.
Nasıl?
Multiple kill.
Böyle C beşler çok hoşuma gidiyor.
Bomber. Leader killer. Double kill. One enemy left.
Geldi. Bizim Muho'nun yanında ya. Muho indirdi onu.
Gladio win.
Muho bıçakladı abi. Muho'ya bak sen la. Adam A F K'ydı kesin. Muho bu sefer B'ye gidecekler Muho. Lan Muho. P doksan sesi var. P doksanın sesini aldım. Sistem B'ye gelebilirler. Gelmiş bile lan. Ne ara geldi? Helal lan Muho. Muho indiriyor ha M K beş ile M dört A bir ile. Muho'nun eline bir A U G verin. Muho kimseyi yaşatmaz abi. A F K biriymiş ama diğeri ne? Neyse diğerini de görürsek yolda C beş ile indiririz. Yani bizim için sıkıntı olmaz. Muho'ya bak sen. Koşa koşa kilo verdi. İkisi de A F K'lı. Muho'ya bırakmam.
Double kill. Gladio win.
Tamam. Biri Muho'nun biri benim. Kardeş payı yaptık Muho'yla. Bu oyun bir yirmi kilim alırsa güzel olacak. on altı şu an, bir T K atı vermem lazım. Kimse B'den gelmemiş. Biz de A F K indirme challenge yapalım. Adam gördüğüm gibime geldi nedense. Şu ikisini aldık mı abi?
Double kill.
Diğerleri kolay. Muho'nun yanında biri var.
You are alone.
Kısaya girecek o direkt. Bak şimdi.
Bomba kurarken vuracağım, iyi izleyin.
Bomb planted. Triple kill. One enemy left.
Oğlum ben orayı basacağım. Sen öyle boşuna şey yapma yani. Nereye gitti la? Sinipmiş bir de be. Bak sen hareketlere bak.
Leader killer.
Benim kendi C beşimi öldüm lan. Neyse en azından bir yirmi kill üstü olur. Bu sefer ilk ikisini vuracağım. A F K'ları boş verin. Gelecek buraya. B'den gelmiş olmasın abi.
Revenge.
İkimiz de birbirimize vurduk la.
Leader killer.
Hadi Moho git A F K. Moho A F K'yı vur Moho.
Glad you win.
Helal be Moho'ma, yirmi kill bitirdik abi oyunu. Bizim takım mal diyor. Evet beyler, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.